Sevgili seyirciler, son günlerde Türkiye'de Narin kızımızın cinayeti üzerinden idam meselesi bomba gibi gündeme düştü. Halkımızın çoğu idamın gelmesi gerektiğini savunuyor. Biz de bununla ilgili İnegöl'ün nabzını tuttuk. Acaba İnegöl halkı ne düşünüyor? İşte cevaplar. Sizce Türkiye'de idam geri gelmeli mi?
Bence gelmeli.
Sizce?
Bence de gelmeli.
İdam.
İdam gelmeli de günahsız kişiler de asılır yani o konuda.
Sizce?
Vallahi hak edene etsinler yani abi.
Yo, idama karşıyız biz ya.
Siz?
Gelmeli.
Gelmeli diyorsunuz.
Gelmeli çünkü idamın ismi bile suç işleyeceklere caydırıcı olur. Suç işlemeden önce idam olacağını bildiği için o suç işlemekten vazgeçer. Ama bizim yazar çizerlerimiz televizyonlarda çıkıyor, işin psikolojik yönünden bakmıyorlar. Sözde bilim adamı olarak çıkıp ifade ediyorlar bunları. İdam gelmemeli diye.
İdam yani.
Gelmeli diyorsunuz.
Aynen.
Gelmeli çünkü adalet anca öyle sağlanır.
Bence de gelmeli. Yani bu aralar zaten çocuk ölümleri de arttığı için bence evet gelmeli yani direkt.
Gelsin abi bence.
Evet.
Neden?
Gerekiyor.
Sizce Türkiye'ye idam gelmeli mi abi?
Yok.
Gelmesi gerekir.
Gelmeli mi?
Gelmesi gerekir.
Niçin?
Niçin? Yapılan çocuk istismarlara karşı olması gerekiyor.
Valla ben anlamam işte.
Bana sorarsan gelmeli.
Gelmeli.
Neden?
Narin için öyle kişilere gelmeli.
Bence gelmemeli yani demokrasi içinde halletmemiz gerekir. Yani
Sizce hallolur mu bu yasalarla?
Ya şu anda zor gözüküyor tabii ki de yani yürüyeceğimiz çok daha yol var yani.
Sizce?
Bence gelmeli.
Gelmeli. Niçin?
Valla ne için? Yani şimdi çok farklı olaylarla karşı karşıya kalıyoruz. Çocuk ölümleri, cinsel istismarlar.
Gelmemeli.
Niçin?
Niçin? Ülkede demokrasi var. Yani cezası olan ağırlaştırılmış muhabbette zaten yargılanır, uzun süre yatar. Onun için yani demokrasi gelişmiş ülkelerde idam bence olmamalı. Yoktur da zaten. Avrupa ülkesinin hiçbirinde yok.
Amerika'da var galiba, değil mi?
Amerika'da var. Ama Amerika'da da demokrasi tartışılıyor yani. Çok da Avrupa düzeyinde değil.
İdam gelmeli ama idam edecek adamlara sağlam olması lazım. İdam edecek adamların sağlam olması lazım.
Eyvallah.
Tipini beğenmedim, idam ne yapacağız?
Bence gelmeli.
Niçin?
Duyuyoruz haberleri. Her gün çocuklar ölüyor. Bence gelmeli.
Gelmeli.
Neden?
Neden? Adaletin sağlanması için. Allah'tan korkmayan en azından idamdan korksun.
Gelmeli tabii ya.
Neden?
Gelsin abi, herkes görmüyor mu Hazreti?
Gelmesi lazım.
Neden?
Ya ortalık iyice karıştı. Ya iyi değil yani, her bakımdan sıkıntı.
Kesinlikle gelmeli. Çünkü dinimizde bizim kısasta hayat vardır diye Allah Celle Celaluhu'nun ve Peygamber Efendimizin emirleri vardır. Şu anda bütün Türkiye'de yaşayan halk son günlerde yaşanan narin olayından dolayı bütün Türk halkı idamın gelmesini istiyor. Doğru olan da budur. Çünkü halkın isteklerinin doğrultusunda bu idam kesinlikle gelmeli. Kime gelmeli? Bir, zina yapanlara. İki, tecavüz yapanlara. Üç, katillere idam gelmeli.
İdam belli şartlarda mutlaka ve muhakkak surette gelmeli. Bilhassa ve bilhassa sabi erkek ve kız çocuklarına karşı yapılan iğrenç hareketler, davranışlar, bunun affedilir tarafı yoktur. Bunun tek yapılması gereken şey <clears throat> bu faillerin, bu kötü işi, cinayeti işleyenlerin en ağır cezaya çarptırılmaları lazım ve idam kesin kes gelmelidir. Kanaatim budur.